Türkiye'nin ilk ve tek kafeinsiz kolası Kristal Kola. Tercihinizi sağlıktan yana yapın, doya doya için. Unutmayın, no kafein, no problem, daima Kristal Kola. Kristal Kola.
Çıtırdat, vazgeçilmez tat. İstanbul Film Festivali resmi bölüm sponsoru. Pringles Sinema Club.
İşte seri ilan, işte kesin sonuç. Seri ilanlar deyince Türkiye Gazetesi yeter. Vasıta, emlak, eleman ve çeşitli ilanlarda Türkiye'nin en çok okunan seri ilan sayfaları elinizin altında. Sorununuz neyse biz çözüyoruz. Hem de oturduğunuz yerden tek telefonla. İsterseniz kredi kartınızla. Kolay, kazançlı, çabuk. En uygun fiyatlar, en avantajlı kampanyalar. Türkiye Gazetesi seri ilan sayfalarında siz de yerinizi alın. Hemen arayın. Unutmayın, ödediğiniz para kadar aldığınız verim de önemlidir. Türkiye'nin seri ilanları. Doğru medya, kesin sonuç.